Ben sorayım hocam.
Sor hocam, tabii ki.
Ben de dahil herhalde birçok insan yurt dışı kayıtlara, kaynaklara çok fazla bakıyoruz. Hani e, çünkü kıyaslamak istiyoruz konunun da başında olduğu gibi. Hani şunu görüyorum, e, inanın e, yurt dışında Amerika'sı da olsa, başka bir ülke de olsa anne babaların e, istekleri, arzuları ya da çocuklarıyla ilgili endişeleri her yerde aynı. Antrenörlerin de e, sorunları hemen hemen aynı. E, yani çok basit bir mantıkla e, özellikle yurt dışında çok daha profesyonel gittiği için çocukların e, adını siz söyleyin, branşlaşma durumu, profesyonellikten kastım, yani tırnak içerisinde söylüyorum, para kazanma anlamında söylüyorum. Erken başlıyorlar. Özellikle kolej liglerinden önce bile başlayanlar var. E, harçlık modelleri vesaire oluyor çünkü oralarda. Yani hızlı bir şekilde ağır yük altına girme. Mesela anne babaların yurt dışında bile en fazla sorduğu sorular, hani bunu yurt dışındaki forumlardan görüyorum, endişeli anne babalardan görüyorum. Yani, e, yani dışarıdan çok farklı değiliz. Hani bunu anlamasını istiyorum bizimle birlikte olan e, hocalarımın, e, hanımefendilerin, beyefendilerin. Hani biz aslında çok aşağıda bir e, in, yani antrenör topluluğu ya da eğitmen topluluğu değiliz. Biz yalnızca yolumuzu bulmaya çalışmamız lazım. Yani sorudan çok şey gibi oldu ama kusura bakma Serkan Hocam.
Hı.
Ee, hani yolumuzu bulurken hocamın da bahsettiği gibi bu multidisipliner anlayış, e, mentoru, kondisyoneri, antrenörü, masörü, e, ya gerekirse kinesyolojik bantlama yapan adamı bile farklı olmalı. Hani e, herkes kendi işinin e, ustası olacak şekilde orada olmalı. E, bu şekilde olursa eminim sistem, anne, baba, antrenör, e, menajer en büyük tehlikelerden bir tanesi hem burada hem dışarıda. Yani e, <laughs> e, kulüpleşme içerisindeki insanların biraz daha bizden olan insanlar içerisinde olması lazım. Hani iktisat evet okusun, e, para pul önemli, sponsorluk önemli ama hani ben mesela Arif Bey'e şimdi gözüm takıldı, onun bir sorusu vardı. Ben Altın Ordu'ya gittim Arif Bey. E, Altın Ordu'ya seminer verdim. Genetik ve sportif, atletik performans ve sportif e, konusuyla alakalı. Hani neredeyse kapı dışarı edilecek. Biz daha iyisini yaparız vesaire diye. Hani e, Altay futbol takımının altyapısıyla görüştüm. Tam böyle yapılacaktı. Başka şeyler çıktı. Şimdi ona para ayıramayız vesaire dediler. Gönderildim. Hani öncelikleri hep farklı oluyor bu kulüplerimizin de. Altyapı olsun. Hani aslında öncelik çocuksa önceliğinin onlar olduğunu bilip davranmıyorlar. Hani problemler biraz da böyle ortaya çıkıyor. Önceliğimizi belirlememiz lazım. Teşekkür ediyorum. Ayşegül Hanım sanırım bir şeyler söyleyecek. Evet.